İzleyenler merhabalar. Batı Akdeniz TV'den tekrar günaydınlar, hayırlı sabahlar. Bugün 3 Nisan 2024 Çarşamba, Kumluca Merkez Toptancı Hal sebze fiyatlarını sizlere aktaracağız efendim. Hemen fiyatları ekrana vermeye çalışıyorum. Evet, bu arada da daha yakından böyle telefonla o fiyatları sizlere aktaracağım. 3 Nisan 2024 Çarşamba, Kumluca Merkez Toptancı Hal sebze fiyatları: domates 24 lira, yuvarlak domates 40 lira, oval domates 43 lira, Charlie biber 42 lira, sivri biber 52 lira, kıl sivri biber düne göre 5 lira düşmüş 55 lira, kılçık sivri biber yine 5 lira düşerek 65 lira, 3 burun köy biberi dün 47 liraydı, bugün 40 lira, dolma biber 48 lira, kapya biber 58 lira, şili biber kırmızı dün 110 liraydı, bugün 100 lira, yeşil şili biber 70 lira, jerepon biber 10 lira düşerek 60 lira, kampari biber 5 lira düşmüş 5 lira, bin biber 15 lira düşmüş 60 lira, salatalık 5 lira 7 lira, silör salatalık 8 lira, patlıcan 2 lira düşmüş 10 lira, ufak patlıcan 2 lira düşmüş yine 9 lira, patlıcanlar 2'şer lira düşmüş, oval patlıcan 8 lira, kabak 8 lira, fasulye 50 lira değerli çiftçiler, değerli üreticiler. Herkese bol kazançlı bir sezon diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın şimdilik. Tekrar canlı yayınlarla gün içerisinde sizlerle birlikte olacağız.